Herkese merhaba. Yine kupon bir araç getirdim sizlere. Geçen paylaştığım fırsat aracımız 3 günde satılmıştı. Bu araç da eminim çok hızlı bir şekilde satılacak. Çünkü hakikaten çok güzel bir araç. 2011 model Renault Clio Symbol, otantik paket, 74 binde kaza, boya, değişen, tramer hiçbir şey yok araçta. Geçen sadece yıllar. Başka hiçbir şey değil. Ayrıca bu araçlar da çok önemli. Aracın motoru 1.2 16 valf. Benzinli motor. Araçta LPG yok. Hiç de takılmamış. Şimdi şöyle bir aracı hep beraber gezelim sizle. Araç gördüğünüz gibi neredeyse farlarda güneş yanığı bile yok diyebilirim. Hafiften var tabi. Kozmetik olarak gayet düzgün. Lastikleri orta seviyede. Ufak bir pasta cila yaparsanız aracı sıfır gibi çıkarırsınız. Güneş yanığı vesaire şu an için araçta yok. Gördüğünüz gibi tavanda dahil aracımızın güneş yanığı yok. Şöyle kordonlarını göstereyim aracın. Ufak tefek gamzeler var. Onun haricinde araçta hiçbir sıkıntı yok. Araçta ön iki cam otomatik. Tek airbag var araçta. Bakın koltukların temizliğine bakın. Koltuklar gayet temiz. Ön torpido gayet temiz. Arka koltuklara bakın. Fitillere vesaire. Şöyle bir bakın. Gördüğünüz gibi araç hakikaten çok temiz kullanılmış. Tavan döşemesine bakın. Sıfır gibi. Araçta hiç sigara içilmemiş. Bagaja bir gelelim. Bakın bagaj tertemiz. Bagaj halısının temizliğine bakın. Orijinal bagaj halımız.
Takılmadı.
Stepne hiç takılmamış. Bakın orijinal fabrika çıkış stepnesi. Bagaj havuzunda öyle büyük darbe vesaire hiçbir şey yok. Zaten arabada kaza, boya, değişen darbe yok demiştik. Şöyle bir genel bütünsel olarak bakalım. Aracı düşünenler, almak isteyenler kaçırmasın. Bana DM'den ulaşsınlar. Araç sahibinin telefon numarasını atayım. Ve araçla ilgili aklınıza takılan her soruyu direktman araç sahibine sorun. Herkese iyi günler.